Merhaba, Evrenin Sırları programına bu hafta da hoş geldiniz. Ben sunucunuz Müge Yeşildağ. Bu haftaki konumuz iki bin on iki Maya kehaneti. Önce Mayaları tanıyalım. Kimdir bu Mayalar? Mayalar, milattan önce iki bin beş yüzlerden milattan sonra bin beş yüzlere kadar Orta Amerika'da geniş bir bölgede hüküm süren ve ileri bir uygarlık düzeyine ulaşmış bir toplumdur. Eski Maya uygarlığı, Haab adı verilen ve Baktun denilen bölümlere ayrılmış bir takvim kullanıyordu. Mayalara göre içinde bulunduğumuz devir on üçüncü Baktun tamamlanırken son bulacaktır. Bu da Gregorian takvimine göre yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihine denk gelmektedir. Peki eski Maya uygarlığının yarattığı Maya takvimine göre yirmi bir Aralık iki bin on ikide gerçekten dünya sona mı erecek yoksa yeni bir çağ mı başlayacak? Gelin hep beraber bu konuyla ilgili görüntüleri izleyelim.
November twenty-first, twenty twelve marks the end of the world, as predicted by many ancient cultures, prophecies, and scriptures.
Consensus of the ancient wisdom was that twenty twelve would be the birth of a new era. And like any other birth, it would be accompanied by joy and blood and pain.
The question is, did they leave that for us as a warning, as a, as a message? Um, my hope is that they left it to us as a wake-up call. It does seem that there's, there's a lot of changes happening, not only on the Earth, but also in our surrounding solar system.
Evet, yeni bir çağın başlamasından söz edildi. Maya takvimine göre dünya bir milyon sekiz yüz yetmiş iki bin günde bir yeni bir çağa geçmektedir. Mayaların kutsal kitabı Popol Vuh'ta yer alan bilgilere göre yeryüzündeki canlılar bugüne dek her biri çok uzun zaman dilimlerini kapsayan ve tufan benzeri yıkımlarla sona eren dört çağ ya da devir geçirmiştir. Maya inanışına göre yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihinde dünya şu an bulunduğumuz beşinci güneş çağından altıncı güneş çağına girecektir.
Şimdi de yirmi bir Aralık iki bin on iki Maya kehaneti ile ilgili soruların ve yorumların yer aldığı bölümümüzü seyredelim. Maya takvimine göre yirmi bir Aralık iki bin on ikide ne olacağını biliyor musunuz?
Maya takvimine göre e, dünyanın sonu gelecekmiş. Bunu duydum yani.
E, dünyanın sonu kıyametin kopacağı diye bir söylenti var.
Bunu.
Dünyanın sona ereceği söylentileri var tabii ki de.
Dünyanın sonunun geleceğine inanıyor musunuz?
Hayır, ben inanmıyorum.
E, tartışılabilir bir konu, yaşayıp görmek gerekiyor.
Hayır, inanmıyorum ya da o bugüne kadar söylenen tarihlerde olacağına inanmıyorum en azından diyeyim.
Peki dünyanın sonu gelecek olsa, çok fazla zamanımız kalmadı yirmi bir Aralık iki bin on ikiye kadar. Bu kalan zamanda neler yapardınız? Vaktinizi nasıl değerlendirdiniz?
<laughs> Bugüne kadar yapamadığım bütün çılgınlıkları, bütün adrenalin dolu şeyleri gerçekleştirirdim.
E, gerçekten böyle bir duruma emin olabilsek, e, tüm dünyayı gezmek isterdim. Bu dünya yok olmadan önce bütün dünyayı gezmek, görmek isterdim.
Tabii ki de sevdiğim insanlarla birlikte geçirmeyi isterdim ve yapamadığım şeyleri gerçekleştirmek isterdim. Mesela seyahat edemediğim yerlere gitmek isterdim. Ama dahası aslında tabii ki de sevdiğim insanlar bol bol zaman geçirdim herhalde.
Ee, kıyamet günü gelse, dünyanın sonu geldiğinde, kıyamet günü kafanızda nasıl canlandırıyorsunuz? Neler olurdu kıyamet gününde?
Yani onu tasarlamadım ama hani böyle kimse kimseyi tanımaz. Hani bütün mezarlardan insanlar çıkar falan diye hani. Hani öyle konuşmalar oluyor ama pek bir tasarlamadım ben kafamda açıkçası.
Yani aslında e, İslami e, kültüre göre tabirler var kafamızda. İşte teccal çıkacak, e, sur üflenecek, herkes bu ıslığı duyacak falan diye. Tabii ki bunlarla hayal ediyoruz. Bir gerçekçiliği yok. Ama tabii ki işte gök yarılacak, denizler kabaracak. E bunlarla hayal ederdim.
Yani bunu ben canlandırıyorum dersem alıntı yapmış olurum. Çünkü bugüne kadar çok fazla film izledim gerçekten. Buna dair, bu tarzda. Yani ne diyeyim, mesela doğaüstü şeyler olur herhalde. Asit yağmurları, depremler ve kulakları sağır edecek bir gürültü diye düşünüyorum diyebilirim ama hayal ediyorum diyemem. Dediğim gibi alıntı kesinlikle.
Kimilerine göre de yirmi bir Aralık iki bin on iki e, aslında dünyanın sonu gelmiyor, yeni bir çağın başlangıcı olduğu söyleniyor ve altın çağ deniliyor bu çağa. Altın çağ gelecek olsa, e, altın çağdan beklentileriniz neler olurdu? Nasıl hayal ederdiniz?
Öncelikle hiç art niyeti olmayan bir dünya, insanların hepsinin iyi niyetli olduğu, sevgi ve barışın olduğu, terörün azaldığı, şehitlerin azaldığı güzel bir dünya isterdim hani.
E, dünya üzerinde çok gelişmemiş ülkeler var. Eğer bu bir altın çağ olacaksa tüm dünyadaki ülkelerin gelişmiş olması gerekiyordu. E, herkesin zengin olması gerekiyordu. Hiç fakir ülke ve aç insan olmaması gerekiyor. Altın çağ denince bu geliyor aklıma.
Yani şöyle hayal etmek istiyorum diyebilirim. Yani terörün azaldığı, insanların daha dostça ve barış içinde yaşadığı ve savaşların tabii ki de olmadığı Bir hayat, bir yaşama adım atmak isterdim.
Az önce de izlediğimiz gibi yirmi bir Aralık iki bin on iki ile ilgili çeşitli yorumlar yapılıyor. Maya kehanetine göre iki bin on iki yılı insanlığın yükselişinin başlangıcı olacak ve yeni bir çağ, altın çağ başlayacak. Fakat Maya tabletlerinde dünyanın ancak büyük bir tufandan, yani büyük bir felaket döneminden sonra bu çağa gireceği yazılı. Böyle büyük bir tufana neden olabilecek etkenleri ve takiben oluşabilecek doğal felaketleri bilimsel açıklamalarıyla buyurun izleyelim.
twelve. We expect the biggest sun eruptions of human history.
Weather triggers earthquakes and volcanoes, it could well. My great fear is the domino effect, where one thing leads to another, leads to another, and we plunge into chaos.
There are many, many theories that the Earth's core will begin to melt and the Earth's surface will shift by virtue of that melting.
Tectonic motion on Earth is a, is a major factor. The influence on earthquakes and volcanoes is certain.
Yellowstone is what we call a supervolcano. It's a volcano which is capable of producing eruptions on a scale that we've not witnessed historically. Last of the big eruptions from Yellowstone was about seven hundred thousand years ago, and it deposited ash as far away as Texas. If that happened today, it would have a catastrophic effect on most of the western United States. From what we understand, it could go any time.
Videomuzda güneşte meydana gelen değişimlerin yeryüzündeki manyetik alana etki ederek değişimlere sebep olabileceği ve bunun sonucunda dünyada meydana gelebilecek doğal afetler zincirine dair çeşitli teorileri seyrettik. İşin ilginç yanı Mayalar takvimlerinde ve kutsal kitapları Popol Vuh'ta dünyanın dört kez kutup değişimi geçirdiğini ve her bir değişimin beraberinde büyük doğal afetler getirdiğini ifade etmişlerdi. Bu durum bugün bilimsel olarak kanıtlandı. Mayaların bir beşinci değişimin yirmi birinci yüzyılda olacağını öngörmelerinden dolayı iki bin on iki yılı büyük önem taşır ve beklenen tufan yılı olarak adlandırılır. Bazı bilim adamlarına göre iklimsel değişimler bu büyük tufanla gelecek olan yeni çağın habercisi. Maya takvimine göre bu tufandan en çok Amerika ve Avrupa'nın kıyı şeridi etkilenecek. Hatta iki bin on ikide beklenen tufanın Amerika'nın doğu ve batı kıyılarını Atlantis gibi sular altında bırakacağına inananlar bile var. Geçtiğimiz Ekim ayında meydana gelen Sandy kasırgası bu büyük tufanın ön habercisi olabilir. Sandy, Atlantik Okyanusu'nda oluşup birçok ülkeyi ve Amerika'nın doğu kesimini şiddetli bir şekilde etkilemişti. New York eyaletinde büyük afet ilan edilmiş, kıyı kesimindeki yerleşim yerlerinde büyük hasarlar oluşmuş ve onlarca insanın da ölümüne neden olmuştu.
Peki o zaman iki bin on iki yılında dünya bildiğimiz anlamıyla yok mu olacak? Mayalar iki bin on iki için zamanların sonu diyor. Ancak bu dünyanın yok olması anlamına değil, değişmesi anlamına geliyor. Bu fiziksel bir değişim. Güçlü fiziksel değişimlerse beraberlerinde ruhsal değişimleri de getiriyorlar. Şimdi bu konuyla ilgili görüntüleri izleyelim.
People from all walks of life speculate that in two thousand twelve there will be a shift, kind of a new age, a new way of thinking. Some think it's the end of the world.
Maybe it'll just be a, a development of a different awareness. Maybe it'll be an awareness that, you know, there is a spiritual uh, component to human existence.
Maya anlayışına göre insanoğlu şu ana kadar dört kez gerileme devrinden geçti. Şimdi ise değişim zamanı geldi. Bu yüzden tufanla kıyameti birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Maya kehanetine göre kıyamet ruhsal, tufansa fiziksel bir değişim. Kıyamet hem tasavvufi hem de ezoterik anlamda ayağa kalkmak ve uyanmak anlamında kullanılıyor. Bu uyanıştan kastedilense ruhsal aydınlanma. Peki ruhsal aydınlanma ile ilgili ne gibi bir mesaj verilebilir? Maya takvimi uzmanı sorumuzu cevaplıyor ve ruhsal aydınlanma ile ilgili Mayaların verdiği mesaj ekrana geliyor.
iki bin on iki veya iki bin on ikiye yakın bir tarihte yeni bir güneş döngüsüne gireceğiz. Yani yeni bir beş bin yüz yirmi beş yıllık bir döngü başlayacak. Fakat önceki beş bin yüz yirmi beş yıllık döngü kapanırken dünya kültüründe, dünya üzerinde önemli bazı arınmaların olacağını, çok ciddi dönüşümlerin olacağını tahmin ediyorlar. Kesin olarak yirmi Aralık iki bin on ikide olacak diye bir şey yok. Özellikle bir tek bir tarihe odaklanmamak gerektiğini, bunun bir süreç olduğunu söylüyorlar. Mayaların ağzından dinlerseniz yaratıcımıza dua etmemiz gerektiğini ve teslim olmamız gerektiğini söylüyorlar. Ki, e, tekrar yeni ve güzel bir dünyada yaşamaya başlayabilelim. Temel olarak verdikleri mesaj bu. Benim yorumum ise bu süreç içerisinde insanların sürekli dışarıya bakmak ve, e, kendi özlerini unutmak yerine içeriye dönerek kendi hakikatimizi hatırlamamız gerektiğini düşünüyorum.
yirmi bir Aralık iki bin on ikide kimi dünyanın sonunun geleceğine inanıyor, kimi ise insanlık için yeni bir çağın başlayacağına. Mayalara göre ise iki bin on iki yılı insanlığın yükselişinin başlangıcı olacak ve tarif edilemez güzellikteki altın çağa biraz daha yaklaşılacak. Uzaylı uygarlık olarak da tanımlanan Mayalara göre toplu bir yok oluşa değil, toplu bir uyanışa doğru gidiyoruz. Belki de dünyamızın gerçek değerini anlayabilmek için öncelikle onu kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmamız gerekecek. Eğer dünyanın değerini yakın bir zamanda anlamazsak, elimizde farkına varacağımız bir dünya kalmayabilir. Kim bilir, belki de Mayaların bize binlerce yıl öncesinden vermek istedikleri mesaj budur.
Maya kehanetiyle ilgili daha fazla bilgiye sahip olmak isterseniz, ekrana gelen görüntülerde de izlediğimiz Daniel Pinchbeck'in yazdığı iki bin on iki Maya kehanetini almanızı gerçekten tavsiye ederim. Yazar metafiziksel bir özelliğe sahip olan bu kitapta iki bin on iki bir çağın bitişi mi yoksa yeni bir çağın başlangıcı mı sorusuna yanıt arıyor. Evet efendim, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta evrenin bir başka sırrıyla tekrar karşınızda olacağız. O zamana dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.